Bu dünya bizim, yok etmeyelim, birbirimize zehretmeyelim. Merhaba sevgili dostlar, doğa severler. Tarih şu anda yirmi beş Ağustos iki bin yirmi dört. Kartepe İnme bölgesinden yaklaşık yüz metre aşağıdayız. Şu anda e, en aşağı bölgeden e, yaklaşık e, bin altı yüz metre rakımdayız. beş yüz bin altı yüz metre rakımda ve burada hummalı bir çalışma var. Elektrik hattı çalışması. Gördüğünüz gibi yaklaşık bin beş yüz rakım, bin beş yüz ellilerdeyiz şu anda. Şurada bir elektrik e, yerden e, gördüğünüz gibi döşenebiliyor. Ve bu durumda sadece yolun altından elektrik hattı döşeniyor. E, bu durumda elektrik maliyetleri tabii daha, daha artıyor. Yol kazımı vesaire buradan gitmesi. Ama tabii aşağıdan gelen hatta baktığımız zaman e, yaklaşık buradan buraya yeni bir elektrik hattı çekiliyor gördüğünüz gibi. Ve bunun için e, on binlerce ağacımız kesilmekte. E, gövdeleri çok büyük, üç yüz dört yüz yıllık ağaçlar belki. Bu konu hakkında çok e, bilimsel bir bilgim yok. E, ancak e, gerçek bir doğa sever olarak burada ağaç kesilmesine son derece karşıyım. Mümkün o, eğer buraya bir elektrik hattı gerekiyorsa e, mümkün olduğunca da en az doğaya zarar verecek şekilde kesilmesini rica ediyorum yetkililerden. Çünkü bu orman bizim İzmit'imizin e, hem ihtiyacını karşılamakta hem İzmir'in ihtiyacını karşılamakta. E, buradaki tek isteğimiz doğal yaşamın olduğu gibi devam etmesi ve doğamızı en az şekilde zarar vermek. Yetkililerin de bu konuda lütfen duyarlı olmasını talep ediyorum.
Neyi amaçla, amaçlamaktalar bu hatta, yeni bir hat çekmekle, yeni bir güç, enerji taşımakla?
Ee, inanın bu konu hakkında bir bilgimiz yok. Ancak kulaktan dolma bilgilerle bu bölgeye yeniden bir otel yapacağı söyleniyor. Çok büyük bir otel yapılacağı söyleniyor. Ee, nasıl olacak, e, nasıl gidecek bu konu hakkında inanın bir bilgim yok. Ancak kulaktan dolma böyle bir e, haberde söz konusu. Açıkçası bu böyle kıymetli bir doğa, hani kesinlikle otelden e, çok çok daha değerli. Yani bir otel bir ağaçtan e, kıymetli değil yani.
Alternatif bir çözüm önerisi olabilir mi? Başka bir yöntem, yer altından kabloların taşınmasıyla ilgili.
Elektrik hattı için açıkçası e, yerin altından döşenilebilirdi. Bunun için çok daha ağaç, çok daha az ağaç kesilirdi. E, ancak e, sanırım Kereste fabrikalarının da kereste ihtiyacını karşılamak için ve daha az maliyetli olduğu için sanırım bu yolu tercih etti yetkililerin. Ancak e, dediğimiz gibi buradaki ağaçların e, yani benim nazarımda kıymeti tarifsiz yani.
Doğanın bu şekliyle katledilmesine yönelik yapılan çalışmanın direkt bugünkü var olan otelin gelişmesiyle ilgili mi olarak düşünüyorsunuz, yoksa sadece enerji taşınması mı?
Bu konu hakkında da e, çok bir bilgim yok. Yeni bir otel açılacaksa bunun e, yani çok net bilgim olmadığı için bu konu hakkında bir şey diyemeyeceğim. Çünkü ben bir doğa severim. Buraya geldiğimde e, yürüyüş yaparak geliyorum buraya. Yani yürüyüş yapmaya geliyorum. E, her yürüyüş yapmaya geldiğimde etrafa atılan çöpler olsun ya da yapılan inşaatlar olsun, bu konu hakkında e, çok üzülüyorum. Ama detaylı olarak soru hakkında bir şey söyleyemeyeceğim. Çünkü e, net olarak bilmediğim bir şey hakkında da kurumu ya da kişiyi e, zan altında bırakmak istemem.
Kayak, kayak pistlerini etkileyebilir mi?
Kayak pistleri belki ek olarak kayak pistleri yapılabilir bu ağaç kesimlerinden sonra. Ama bunun için de tekrardan telesiyej hatları gerekiyor. Telesiyej hattı demek tekrardan ağaçların kesilmesi demek. İşte yeni bir elektrik hattı demek. Ee, yani bu bölgede zaten doğal yaşam var. Yani ne bileyim her an karşımıza bir ayı çıkabilir şu an bulunduğumuz bölgede. Çıkabilir. Doğal yaşamı da hayvanlar açısından da korumamız gerekiyor. Onların da doğal yaşamları var. Ne bileyim. Ender görünen kuşlar var burada. Ender görünen endemik bitkiler var. Ancak buraya biz daha çok müdahale ettiğimizde buradaki doğal yaşamı da daha çok bozmuş olacağız.
Peki, teşekkür ediyorum.